Vatandaş sizi paspasın altına koydu. Artık oradan da süpürgünüz bitti. Her konuda yazılı açıklama gönderen sevgili AKP'li mevkidaşım var. Kendisi keşke basının önüne çıkıp soru cevap yapabilse ama yazılı şeylerin altına imza atıp gönderiyor. Mesela onun da var. Hakkını yedirmeyeceğiz, kimsenin hakkını yedirmeyeceğiz dediği açıklamalar var. Ama sizin tabirinizle vatandaş sizi paspasın altına koydu. Artık oradan da süpürgünüz bitti. Kendisini devlet yerine koyan bir anlayış var. Belediye DS ile birlikte proje yapıyor. Beyefendi basına bildiri gönderiyor. Belediye devletin projesine çöküyor diye. Ya devlet kim? Belediye kim? Burası Türkiye Cumhuriyeti. Siz devleti AKP, belediyeleri CHP olarak görme mantığından uzaklaşın bir kere. Milleti üzerine üzerim. Süper bir söz. Siz kimsiniz? Biz AKP'yiz. Beyefendiler şöyle, Sayın Vali ile yapışık ikiz gibi gezmeye alıştıklarından kendilerine vali yardımcısı ya da vali konumunda belki de bir adım önde görüyorlar. AKP iktidarının yurttaşa ve kamuya bakışı budur. Kendilerini Balıkesir'in en büyük mülki amiri valinin yapışık ikizi gibi her yerde ittirerek yanında olan fotoğrafa giren bir arkadaşımız milleti üzerine üzerim diyecek kadar da ayar veriyor. Kime ayar verdiğini çok merak ediyor. Bana söylemiyor. Mutlaka kamuya, kamu çalışanlarına söylüyor. Ve gidip bir kamu yatırımını denetleme hakkını buluyor kendine. Siz kimsiniz beyefendi? Burası Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti, parti devleti değil. Burası AKP devleti değil. Artık bu parti devleti anlayışından acilen sıyrılması, kurtulması gerekiyor arkadaşların.